Covid'in başladığı otuz bir Aralık iki bin on dokuzdan itibaren tansiyon vakalarında ciddi bir artış var. Yani dünyada yapılan çalışmalarda yaklaşık üçte bir oranında acil servislere yüksek tansiyon atağıyla hastaların başvurduğuna şahit oluyoruz. Tabii mental stres oldukça artıyor. Sosyal medyada bunu tetikleyen önemli bir faktör. Bu arada hareket kısıtlılığı, yeme alışkanlıklarının değişmesi, bir de daha önce tansiyonu olan ama ölçüm yapmamış, bunun farkında olmayan hastalar var. Bu dönemde daha sık tansiyon ölçümleri yapmaya başlıyorlar. Dolayısıyla tüm bu faktörler yüksek tansiyon ataklarıyla hastaneye başvuruya neden oluyor. Bunun dışında daha önceden tansiyon hastalığı tanısı almış hastalar var. Bunlarda değişken bir süreç söz konusu. Belki başlangıçta tansiyon değerlerinde ciddi bir artışla hastaneye başvurular artıyor. Ama sonraki süreçte beslenmenin gerilemesi, yüksek ateş ve Covid'in getirdiği komplikasyonlar, tansiyon değerleri tersine düşük seyretmeye başlıyor. Covid'e yakalanmada tansiyon hastaları daha mı yüksek riskli? Bunun cevabı evet. Eğer yüksek tansiyonunuz varsa ve kontrol altında değilse Covid'e yakalanma şansınız çok daha yüksek. Bunun temel nedeni tansiyonun diğer hastalıklarda olduğu gibi savunma direncini düşürüyor olması. Dolayısıyla tansiyonu yakın takip etmemiz lazım bu süreçte. Son dönemde yine güncel olan bir konu var. Bazı tansiyon ilaçlarının Covid'de riski artırdığıyla ilgili. Tansiyonla ilgili otoriteler ve sonraki çalışmalar tansiyon ilaçlarının Covid'de riski artırmadığını, tersine düşürdüğünü gösterdi. Bu önemli bir bilgi. Yine son dönemde rastladığımız bir sorun, aşı sonrası tansiyon yükseliyor mu? Aşıyla tansiyon artışı arasında bir ilişki gösterilemedi. Mental stresin artması, hastalarda kaygı bozukluğuna yol açması, aşı sırasında ağrı oluşması tansiyon artışını tetiklemekte. Covid hastaları aynı zamanda tansiyon hastasıysa nelere dikkat etmeliler? Bu önemli bir soru. Burada daha sık tansiyon ölçümü yapmaları gerekiyor. En azından bir haftalık süreç içinde tanı aldıktan sonra işte bol sıvı almaları, istirahat etmeleri, ateş olunca daha çok parasetamol türü ilaçları kullanmaları önemli. Tansiyonunuz yüksek çıktığında eğer çok şiddetli baş ağrınız yoksa, bulantı kusma yoksa, baş dönmesi yoksa burada daha serin kanlı olup mevcut ilaçlarınızı telekonferansta doktorunuza da danışarak tekrar gözden geçirebiliriz. Evde de bu tedaviler verilebilir. Bu hastanelerin bu dönemde geliştirdiği video klinik yöntemler var. Online bağlantıyla işte doktora ulaşıp onun yönlendirmesiyle tedavi alabilirsiniz. Acil servislere sık gidilmesi tansiyon nedeniyle tabii hasta açısından da risk.
Orada enfeksiyon kapma olasılığı da yüksek. Dolayısıyla bunlar önemli sorunlar. Medipol Koşuyolu olarak ben ve ekibim bu konuda tam destek sağlıyoruz. Burada önemli olan husus tansiyonla ilgili çok endişeye kapılmamaları önemli hastaların ve mutlaka sağlık personeline ulaşmaları, bilgi almaları çok daha yerinde olacaktır.